Beşiktaş toplu oyun. Beşiktaş Ndidi'yi stoperleştirip 3-4-3 oyun kuruyor. Antep 5-3-2 karşılıyor. 8 numara beke çıkıyor ve forvet 6'yı tutuyor. Bu şekilde savunma hattının pozisyonunu korumasını sağlıyorlar. Beşiktaş Ndidi'yi merkezde tutup rakip 8'i çekince bek rakip kanat bekle eşleşebiliyor ve kenardan top taşıma fırsatı oluşuyor. Beşiktaş Rashica'yı çizgiye bastırıp Cerny'yi merkeze getirdi ve Toure içe girip arkaya sarkarak çok net pozisyona girdi. Beşiktaş top taşırken beki çizgiye atıp kanadıyla hatlar arasından top alarak veya kanadı çizgiye atıp 8 ile hatlar arasından top alarak pozisyona girebiliyor. Ancak pozisyonları bitiremiyorlar. Duran top. Beşiktaş kendi solundan korner kullanırken 6 pasta 3, merkezde 2, yayda 3 oyuncu tuttu. Antep 6 pasta 4, merkezde 3, yayda 3 oyuncu tuttu. Beşiktaş yaydan Ndidi'yi arka direğe koşturup ona orta açtı ve takip eden oyuncu bir adım geç kalınca net pozisyona girdi. Antep toplu oyun. Antep Tayyip'i bekleştirip oyun kuruyor. Beşiktaş Cerny'yi öne atıp birebir baskı yapıyor. Antep Kamara'yı çizgiye açıp Maxim'i merkeze getirip 2-4-4 diziliyor. Bu şekilde kenar oyuncularını geniş tutuyorlar. Sağda Kozlowski'yi geri yaklaştırıp Perez'in koşu yoluna top oynamaya çalışıyorlar. Ve solda Bayo'yu kenarı deplase edip Kamara'yı içe koşturmaya çalışıyorlar. Beşiktaş geri dörtlüsü dar kalıp bunları savununca merkez hattın kenarındaki oyuncuyu tersten ileri itip ona diagonal vuruyorlar. Beşiktaş bunu beki çizgiye açıp Ndidi'yi onun kademesine sokarak savunuyor. Antep sağdan top taşırken Kozlowski merkeze yaklaşınca hem Paulista hem Ndidi onu tuttu ve savunma kayma yapınca Bayo'yu ters taraftan savunma arkasına sarkıttılar. Gökhan Sazdağ topu ıskalayınca Bayo golü attı. Antep birinci bölgeden taç kullanırken iki takım da oraya yoğunlaşınca Antep oyunu açamadı ve kalecinin uzaklaştırmaya çalıştığı top Toure'ye çarpıp gol oldu. Esas kadrolarının aksine Beşiktaş'a karşı bir savunmacı daha koyup geride ayak kalitesini düşürünce bunun verdiği zaaf bir pozisyonda gol yedirmeye yetti. Antep sağ taraftan top taşıyıp savunmayı kaydırdı ve tersteki boşluğa dönülen topta Maxim içe koşu atıp Paulista'yı çekince Bayo diğer stoperle birebir kalıp golü attı. İkinci yarı Beşiktaş toplu. Abraham oyuna girdikten sonra Beşiktaş kanatları çizgiye atıp forvetin bağlantı yapmasıyla 8'leri şut fırsatı oluşturmaya başladı. Bu şekilde rakip 8 beke baskıya çıkıp diğeri de koşu atan 8'i takip edince Beşiktaş tersten iç koridordan bekleriyle şut fırsatı buluyor. Duran top. Beşiktaş kendi sahandan korner kullanırken 6 pasta 2, merkezde 3, arka direkte 1, yayda 2 oyuncu tuttu. Antep ön direkte 2 oyuncu tutup kalan yerlerde birebir savundu. Beşiktaş 6 pastan 1, merkezden 2 oyuncusunu ön direğe koşturup 6 pasa orta açtı ve Abraham golü attı. Beşiktaş iki taraftan da korner kullanırken atışa yakın 1, 6 pasta 3, merkezde 3, yayda 2 oyuncu tuttu. Antep atışa yakın 1, 6 pasta 4, merkezde 3, yayda 1 oyuncu tuttu. Beşiktaş merkezden 2 oyuncusunu ileri koşturup diğerini arka direğe koşturarak arka direğe orta açtı.